Arkadaşlar bugün sizlerle bir sürüş yapacağız. Aracımız manuel. Sizlerle yirmi yirmi beş dakikalık bir gezinti yapacağız. Hem yolları hem levhaları hem sürüşte nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu konuşalım. Manuel bir araçta olduğumuz için ışıklarda beklerken vitesinizi boşa alıp bekleyebilirsiniz. Bu debriyaja basmamanız için size kolaylık sağlayacaktır. Her zaman kalkış vitesimizin birinci vites olduğunu unutmuyoruz. En çok bizi yanıltan, kafamızı karıştıran konulardan bir tanesi vites yükseltirken ve düşürürken nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar vites yükselteceğiniz zaman bir, önünüzün boş olması ve hız yapabilecek bir konumda olmanız lazım. Çok kısa mesafede gereksiz vites yükseltimleri sizi heyecanlandıracak, panikletecektir. Özellikle yeni araç kullandığınız süreçlerde, araç kullanmaya yeni başladığınız bu acemilik dediğimiz süreçlerde sizi heyecanlandıracaktır. Peki ben vites yükselteceğime nerede karar vereceğim? Nasıl karar vereceğim? Benim önüm açıksa, önümde herhangi bir tehlike arz eden durum yoksa bu ne demek? Biraz önce işte karşımızda olan kasis gibi bir kasis yoksa, kavşak yoksa, ışık yoksa ben buralarda hız yapabilirim. Buralarda vites yükseltebilirim önüm boşsa. Ama bunlardan herhangi birisi söz konusuysa vitesimi yükseltmemeliyim. Olduğum hızla kontrollü gitmeliyim. Bu levha kırmızı ışıkla aynı anlamdadır. Bana diyor ki önce dur. Sağını solunu kontrol et, müsaitse öyle çık diyor. Biz burada sola doğru gideceğiz. Tekrar sağa meyilleneceğim için sinyalimi düzelttim. Bir de vites yükselteceğimde aracın motor sesi bana yardımcı oluyor. Eğer benim aracım bağırıyorsa vitesi yükseltmemi istiyordur. Titriyorsa, motorumdan bir titreme sesi geliyorsa bu da vitesi düşürmem gerektiğini söylüyordur. Ben sağa döneceğim için sağ sinyali verdim. Işıklarda bekliyorum. Aracım manuel, vitesli bir araç. O yüzden vitesimi boşa aldım, debriyajı bırakabiliyorum. Freni bırakma konusunda rampa değilse yapacağız. Freni de bıraktım, rampa değilmiş. Işığım yandı, vitesimi bire aldım. Debriyajımı yarıda tutarken hafif gaz veriyorum. Bakın debriyajı şimdi bıraktım. Tekrar ışığımı takip ediyorum. Duruyorum. Sizin yeşil ışığınız her zaman önünüzdeki araçtır arkadaşlar. Aracım manuel olduğu için vitesi boşa aldım, debriyajı bıraktım. Freni de bıraktım. Baktım ki geriye ya da öne kaçmıyorsa freninden ayağımı tamamen çekiyorum. Eğer bulunduğunuz yer rampaysa, araç öne ya da geri kaçıyorsa freni bırakmayacaksınız. Şimdi biz buradan sağa dönüş yapacağız. Sağa dönüşü konuşalım. Sağa dönüşler dar olur arkadaşlar. Türkiye'de trafik sağdan aktığı için mutlaka dönüşte sağ şeride çıkacağız. O yüzden sağdaki tehlike ne ise, bu bazen bir kaldırım, bazen direk, bazen araç, bazen bir duvar olabilir. Evin duvarı olabilir, ev olabilir. Çarpmamanız gereken nesne ne ise sağ aynanız onu geçtikten sonra direksiyonumuzu çevirmeye başlıyoruz. Biraz sonra bunu uygulayalım.
Dönüşler dar olur dedik. Referans alacağımız şey sağ aynamız olacak. Çarpmamamız gereken obje neyse, biraz önce dediğim gibi kaldırım olur, ev olur, araba olur, direk olur. Sağ aynamız onu geçtikten sonra direksiyonu çevirmeye başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, aynam kaldırımı geçiyor. Ben direksiyonumu hafif hareketlerle çevirmeye devam ediyorum. Aracım bağırdığı için de vitesimi ikiye aldım. Önüm boş, aracım bağırıyor, bana vitesi yükseltmemi istiyor. Önüm boş olduğu için, herhangi bir tehlike olmadığı için ben vitesi yükseltmeye karar verdim. Tekrar aracım bağırıyor. Vitesimi yükseltmemi istiyor. dörde aldım. Şimdi bir üst geçide çıkacağım. Arkadaşlar köprülere, tünellerde bir tarafa yakın olmanız gerekiyorsa hafif sağa yakın olmamız gerekiyor. Neden? Biz sola kaçırdığımızda soldan geçen araç da büyük, geniş bir araçsa, tır ise, otobüs ise tehlike oluşturur. Biz de sola kaçırırsak onu tehlikeye atmış oluruz. O yüzden biz buralarda biraz daha sağ meyilli gidiyoruz. Sinyalimizi verdik. Hızım fazla geldiği için debriyaja hiç basmadan küçük küçük frenle hızımı düşürüyorum. Bakın direksiyonumu çevirmeye devam etmedim. Kırdım. Bu beni kurtarıyor. Ben dönüyorum diye direksiyonu bu şekilde sağa çevirmeye devam edersem sağdaki demirlere doğru girerim. Sola omuz üstü bakış atıyorum ve vitesimi burada düşürdüm. Çıkabildiğim kadar sağ şeritten çıkacağım. Burada zaten benim için bir şerit, bağlantı şeridi açmışlar. Tekrar sol sinyalimi verdim. Aynamı kontrol ettim. Müsait. Önce sağ şeride, üçüncü şeride çıkıyorum. Daha sonra tekrar aynamı kontrol edip ortaya atlayacağım. Bir anda sol şeride ya da ortaya atlanmaz arkadaşlar. Bakın tekrar baktım. Şu an müsaitliği sağladım. Biraz hızımı arttırdığım için orta şeride geçtim. Diyelim ki ben tekrar sola geçeceğim. Sol sinyalimi verdim. Biraz hızımı arttırıp o şekilde şerit değiştiriyorum. Şerit değiştirirken yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi de şu. Gazı bırakıyorsunuz. Şerit değiştirirken gazı bırakmamalı, bilakis daha seri olmalıyız arkadaşlar. Çünkü biz şerit değiştirme eylemine karar verdiğimizde önce aynamıza bakıyoruz, arkadaki trafik boş. Geçmeye karar veriyoruz. Ama siz orada gazı bırakırsanız, aracınızı yavaşlatırsanız arkada uzak olan araç size yaklaşır. Tehlike oluşturursunuz. O yüzden şerit değiştirirken direksiyonunuz çok yumuşak bir manevra alıyorken gaza yükleneceksiniz önümüz boş olduğu sürece. Bakın trafik yoğunlaştı. Ben beşinci vitesteydim. Şu an üçe çektim vitesimi. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Hocam vites yükseltirken bir, iki, üç, dört diye yükseltiyorum. Düşürürken de aynı şekilde işte beş, dört, üç, iki, bir diye mi düşmek zorundayım? Hayır. Ben biraz önce beşinci vitesteydim. Frenleyerek hızımı kırka kadar düşürdüğüm için direkt vitesimi üçe çektim. Yani beşten dörde atlayarak hızım düştü, vitese düştü.
Aracım bağırıyor. Evet, trafik yoğun ama benim önüm açık. Trafik akıyor, kilitli değil. O yüzden vitesimi yükselttim aracı bağırtmaktansa. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela hızınız kırk, kırk kilometre hızla giderken ikinci viteste aracı bağırtarak gitmektense vitesinizi üçe atın. Aracınız rahatlasın. Gerekirse gaz vermezsiniz. Öndeki aracın fren lambaları beni uyarıyordu. O fren yapıyorsa ben gaz veremem. Bana diyor ki ileride bir tehlike var, yavaş gel. Biz sinyallerle ve frenlerle aracı konuşturuyoruz arkadaşlar. Peki böyle bir ışıkta ya da yoğun trafikte durmamız gereken nokta neresi? Öndeki aracın lastiğini görmediğiniz yerde durun. Şimdi bazı videolarda plaka duyuyorum. Çok yanlış arkadaşlar. Neden? Çünkü kimi araçlarda plaka yukarıda üst kısımdadır, kiminde alttadır. Ama lastik bütün araçlarda aynı yerdedir. Bakın hepimiz asfalta değiyoruz. Lastiğimiz aynı konumda. Ama plakalarımız aracımızın markasına göre değişik yerlerde olabilir. Sağdaki aracın plakası üstteyken onun önündeki daha altta. Bu şekilde de anlayabilirsiniz. O yüzden plakayı referans almayacaksınız, lastikleri referans alacaksınız. Öndeki aracın lastiğini görmediğimiz noktada duracağız. Burası Konya'da en çok kaza olan üst geçitlerden bir tanesidir. Ve özellikle buradaki kazalar zincirleme olur. Bunun sebebi takip mesafesi korunmadığı içindir. Bizde şöyle bir algı var. Takip mesafesini koruduğum zaman araya araba giriyor diye düşünüyoruz. Arkadaşlar mutlaka seyir halinde elli altmış kilometre de seyrediyorsanız bile, yani çok hızlı olmanıza gerek yok. Bu hızlarda dahi öndeki araçla aranıza bir tır girecek mesafe bırakacaksınız. Bakın bu bıraktığım mesafe sayesinde ben hiç fren kullanmadan yoğun trafikten kendimi atlatıyorum. Nasıl atlıyorum? Öndeki araç yavaşladığı anda ben gazı bıraktığım zaman frene gerek kalmıyor ve herhangi bir tehlikeyle de karşılaşmıyorum. Bu mesafeyi bıraktığımda öndeki herhangi bir tehlikeyle karşılaştığı zaman ben kendimi kurtarabilirim. Ama ben onu tampon tampona takip edersem daha tehlikelidir. Şimdi onu deneyelim. Evet, vitesimi de beşe attım. Bakın hızla öndeki araca yaklaştım diyelim. Ne demiştik? Bir tır. Ben bir tırı geçiyorum. Oldukça yaklaşıyorum. Şu an çok tehlikeli bir konumdayım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu videoyu çekmek için bu tehlikeye niye giriyorsunuz? Bakın çok tehlikeli. Aniden fren yapsa duramayabilirim. O yüzden böyle takip edilmez. Ama bir de şimdi bakın. Gazdan ayağımı çektim. Bir tır girer. Bakın o fren yapıyor, ben şu an fren yapmıyorum. Çünkü gerek kalmadı. Ama ben biraz önceki konumda olsaydım sert bir frenle araçtakileri de sarsacaktım.
Takip mesafesinin önemi budur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, özellikle yeni araç kullanmaya başladığınız süreçlerde lütfen takip mesafenize dikkat edin. Bakın hala ben fren kullanmadım. Benim üzerime kaç kez fren yaptı öndeki araç. Ama ben mesafemi doğru bıraktığım için fren kullanmama gerek kalmadı ve farkındaysanız araya da henüz kimse girmedi. Bir de şunu söyleyeyim. Öndeki sürücünün sürücü kabiliyeti hakkında siz arkadan fikir sahibi olabilir misiniz? Evet olursunuz. Onun sürüşü hakkında bir fikriniz olur. Peki nasıl olacak? Arkadaşlar, öndeki sürücü gereksiz yere frene basıyorsa, düz yol önü boş ya da akan bir trafikte gereksiz fren kullanımı yapıyorsa, siz onun arkadan frenlerini görüyorsanız o araçtan uzak durun. Bu fren kullanımı o kişinin sürücülük kabiliyetinin yeterince gelişmediğinin göstergesidir. Takip mesafesini doğru korumadığının göstergesidir. O yüzden fren kullanımı çok önemli. Biz ileri sürüş eğitimi aldığımızda birinci seviye eğitimde hocamız dedi ki Türkiye şampiyonluğundan eğitim alıyoruz. Biz dedi toplum olarak fren yapmayı bilmiyoruz. Şimdi o kadar saçma geldi ki bize ilk duyduğumuzda. Ya fren nedir ki dedik. Yani hepimizin bildiği şeyler ki bu eğitimde e, on dört kişiysek on tanesi eğitmeniz. dört kişi acemidir. Diğerlerinin hepsi sözde profesyonel araba kullanan insanlar. Hocamız bize makam freni ve ani fren yaptırdı. Arkadaşlar birçoğumuz yapamadık. Yani özellikle ani frende ayağımızdan freni kaçırdığımızı fark ettik. Bize dur dediği anda fren mesafesinin uzadığını gördük. İşte bu da neye sebep oluyor? Kazalara sebep oluyor. Makam freni demek aracı hissettirmeden durdurmak demektir. Birçoğumuz bunu yapamadık. Birçoğumuz araçtakileri sarstık. O yüzden evet, bizim en büyük problemlerimizden biri bence çok basit gördüğümüz fren kullanımı. Biz fren kullanmayı bilmiyoruz. Sizlerle seyir halinde bir de petrole uğrayalım, bir yakıt alalım. Yakıt alırken neye dikkat edeceğiz? Şimdi bizim petrolümüz sağ tarafta olduğu için sağ sinyalimi verdim, en sağ şeride atıyorum. Arkadaşlar yerleşim yerleri içinde otuz, yerleşim yeri dışında en az yüz elli metre mesafeden ben sinyalimi ve döneceğim şeride kendimi alıyorum mutlaka. Bu mesafelere dikkat edin. Kazaların birçok sebebi de bu yüzdendir. Son dakika manevralara giriliyor. Petrole gireceğim için hızımı düşürüyorum. Yakıt alacağız. Petrolümüze girdik. Öncelikle depo kapağınız ne tarafta onu bilmelisiniz. Bu gösterge panelinizden depo işaretinizin yan tarafında bir ok vardır. Orası da depo kapağınızın nerede olduğunu gösterir. Benim depo kapağım sağda olduğu için sağ aracımın sağ tarafının pompalara gelecek şekilde yanaştırıyorum. Ardından vitesimi boşa alıp el frenini çekip kontağı kapatıyorum. Kimi araçların depo kapağını açma yeri içeride bir düğmedir. Kimi anahtarla açılır. Benim aracım anahtarla açıldığı için ben şimdi anahtarı verip yakıtımı doldurdum.
Arkadaşlar içeriden yakıt fişlerimizi aldığımızda üsttekini pompacıya teslim ediyoruz. Kendi fişimizi alıp devam ediyoruz. Kolay gelsin. Teşekkürler. Arkadaşlar yakıtımızı aldık. Ee, kart çektiğimiz için içeriden pompa numarasını söyledik. Bir numaralı pompaya yanaşmıştık. İçeride fişlerimizi aldık. Üstteki fişleri pompacıya teslim ettik. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Kontrollerimizi sağladık. Direksiyonumuzu çok küçük manevralarla, hatta kendisine müsaade ediyoruz. O kendini topluyor. Evet. Biz geçiş yolu kullanacağımız için mutlaka solu kontrol edeceğiz. Trafik müsait olduğu zaman çıkacağız. Buralardan en sağ şeride çıkacağız öncelikle. Daha sonra trafiğin müsaitlik durumuna göre kendimizi ortaya alacağız. Direkt orta şeride ya da sola atlayamayız. Tekrar sinyalimizi veriyoruz. Hızımızı arttırarak trafiğe ayak uyduruyoruz. Trafiğe katılıyoruz, dahil oluyoruz. Evet. Yeni araç kullanmaya başladığınızda, acemilik sürecini atacağınızda mutlaka emin olduğunuz yolları kullanın. Üç şeritli yollarda sizin için en güvenli şeridin orta şerit olduğunu unutmayın. Sağ şeritte otobüsler, dolmuşlar ya da araçlar yolcu indirip bindirirken, dur kalk yaparken sol şeritte sollamak için kullanılır. Hızlıların şerididir. Solda gördüğünüz gibi hızlı akar. Ama orta şerit daha güvenlidir. Hızınızı belirleyip o hız limitlerinde gidebilirsiniz. Otoyollarda asgari hız sınırı kırk iken şehirler arası yollarda on beştir arkadaşlar. Yani otoyollarda kırktan aşağı gidemeyeceğiniz gibi şehirler arası yollarda da on beşten aşağı gidemezsiniz. Bu da bir hız ihlali, kural ihlalidir, yasaktır. Bir şerit değiştirme yapalım. Sol sinyalimi veriyorum, aynamı kontrol ettim. Şimdi en çok yapılan hatalardan bir tanesi, arkadaki aracı şurada görünce çıkabilirsiniz, burada görünce çıkabilirsiniz. Evet, o araç için bir referans alacağız ama Arkadaki aracın markası, modeli, beygiri, gücü bizim için çok önemli arkadaşlar. Güçlü bir araçsa siz onu uzakta dahi görseniz çok seri yanınıza gelebilir. Yani bazı eylemler araç kullanımla ilgili zamanla gelişir. O yüzden arkadaki aracı kontrol ederken onun ne kadar hızlı olduğuna da ne hızla yanınıza gelebileceğini de tahmin etmelisiniz. Ben ileriden sağdan çıkmak istiyorum. Sağ sinyalimi verdim otuz metre önceden. En az otuz metre olacak. Daha öncesinden de verebilirim. Şu an yaptığım gibi. Aynamı kontrol ettim. Müsait olduğu için sağa geçtim. Ola ki alttan devam etmek istiyordum ama ben trafik yoğunluğundan dolayı kendimi aşağı alamadım. Sol şeride geçemedim ya da ortaya atlayamadım. Arkadaşlar bu tünellerde, alt geçitlerde üst de alt da aynı yere gider. Üstün tek farkı yukarıda göbek ya da ışık beklersiniz. Bakın buradan tekrar soldan bir cep U dönüşü yapmak istiyorum. En çok karıştırılan sorulardan bir tanesiydi. U dönüşleri hızlı yapılmaz. Mutlaka hızımı düşürüyorum. Ki trafik yoğunluğundan, ışıktan dolayı ben bekleyeceğim. Eğer önümde araç olmasaydı ışığı beklememe gerek kalmazdı. Bu cep U dönüşünden dönerdim. Durduğum için vitesim birde devam edeceğim. Burada yaptığınız iki hata var. Bir, direksiyonu ya çok hızlı çeviriyorsunuz, sıfır gidiyorsunuz ya da çok fazla gidiyoruz. Şu an yaptığım gibi fazla çıkıyoruz. Kırmızı ışık yanıp söndüğü için bana diyor ki dur, sağını solunu kontrol et, müsaitse çık diyor. Ben sol şeritten direkt en sola çıktım. Sürüş videoları eksiklerinizi kapatmanız için çok etkilidir arkadaşlar. O yüzden mutlaka o yüzden mutlaka anlatımını beğendiğiniz, doğru bulduğunuz hocaları izleyin. Şunu da söyleyeyim. Bazen çok farklı izliyorsunuz. Anlatımlar farklı olabiliyor. Bu da kafa karıştırıyor. Mutlaka anlatımını doğru bulduğunuz, beğendiğiniz, mantıklı gelen hocaları takip edin. Onların videolarını izlemeye devam edin. Sizi çok geliştirecektir. Eksiklerinizi göreceksiniz. Buranın hız limiti seksen iki. yüzde onluk bir tolerans vardır. Bu tolerans sollamalar için verilir aslında bize. Sollama anında kullanın diye. Çünkü sollama aynı hızla yapılmaz. Bir aracı sollamaya çıktıysanız mutlaka hızını arttırmalısınız önünüz müsaitse. seksen ikinin yüzde onluk toleransı doksandır. Yani burada doksana kadar çıkabilirim. Ama eğer radar varsa doksan bir ile radara girebilirim arkadaşlar. Ceza yerim. doksana aşmayacaksınız.
Evet, bu da kısa bir sürüş videosu olsun arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların devamı için YouTube kanalımızı ücretsiz abone olabilir, takip edebilirsiniz. Parklardır, sürüşlerdir, dönüşlerdir, eksik olduğunuz konu neyse kanalda bulabilirsiniz. Birçok videomuz var. Eğer özellikle çekmemi istediğiniz bir konu varsa, eksik olduğunuzu düşündüğünüz bir konu varsa yorumlara yazın. Değerlendirelim, çekimi yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Kazasız belasız keyifli sürüşler diliyorum.
Gayet güzeldi abla. Abla.